Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Halk Bankamızdan NFC ile kimlik taratma nasıl yapılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar şu anda benim kimliğim önümde. Önce kendim taratacağım kimliğimi, daha sonra size nasıl tarattığımı anlatacağım. Çünkü birçok arkadaşımız bu konuda problemler yaşıyor, kimliğini taratamıyor. Çünkü hata yapıyorlar arkadaşlar. Size nerede hata yaptığınızı ve ne yapmanız gerektiğinizi anlatacağım. Önce kendim taratacağım. Çünkü arkadaşlar bazıları boş yorumlar yapıyor. Sen de taratamıyorsun gibisinden. Önce bakın taratıyorum. Devam yapıyorum. Siz de görün ben taratabildiğimi. Bakın hemen bakın şu an tarıyor. Evet, başarıyla okundu. Evet arkadaşlar, şimdi kimliğimi başarıyla okuttum, gördünüz. Şimdi burada videoyu durdurdum. Size öncelikle sizin nerede hata yaptığınızı anlatacağım. Daha sonra uygulamalı şekilde nasıl okuttuğumu göstereceğim. Arkadaşlar siz nerede hata yapıyorsunuz kimliği okuturken? 1. Kimliğin arka yüzünü okutanlar var. Kimliğin NFC ile arka yüzü okutulmaz, ön yüzü okutulur. 2. Arkadaşlar telefonunuzda NFC özelliği yoksa kimlik okutulmaz. Telefonda NFC özelliği varsa kimlik okutulur. 3. NFC özelliği olmasına rağmen okutamayanlar var. Bunlar ise arkadaşlar geneli zaten bunlar kamerayı yanlış konumlandırdığı için okutamıyorlar. Ben size şimdi uygulamalı olarak kamerayı nasıl konumlandırdım, hata yapanlar kamerayı nasıl konumlandırıyor onu göstereceğim ve nasıl okuttuğumu göstereceğim. Hemen geliyorum arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bakın elimde bir tane iPhone telefon var. Bir tane de kimlik kartı niyetiyle göstereceğim bir tane kart var. Kimliğimi gösteremeyeceğim için bunu gösteriyorum. Telefon hiç fark etmiyor. NFC özelliği olan herhangi bir telefon olabilir. Hepsinde aynı işlemi uyguluyoruz. Yani iPhone olmasa da olur. Şimdi arkadaşlar ben kimlik kartımı nasıl okuttum? Siz nerede hata yapıyorsunuz? Şimdi bakın kimliğimizi nasıl okutuyoruz arkadaşlar. Bakın şu kamera var ya. Tam kimliğin ortasına gelecek. Genellikle kamerayı konumlandırmakta hata yapıyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın ben kimliğimi şu şekilde okutuyorum. Bakın kameram, bakın şu arka kamera var ya. Hemen kimliğimin ortasına gelmiş konumda. Hemen kimliğin biraz altında, biraz da solunda ve ikinci çok önemli özellik kimliğe çok yakın olacak. En azından bakın görüyorsunuz 1-2 santimlik mesafe var. Yani bu 1-2 santimlik mesafede olacak. Bakın yanlış okutan böyle okutuyor. Kardeşim böyle kimlik okutulmaz. Okumaz yani onu. Ya da mesela yanlış konumlandırıyor. Yakına getiriyor ama bakın böyle getiriyor. Şimdi kamera yine görmüyor. Anladınız mı? Kamera bakın tam ortaya gelecek. Yakın olacak. Kesinlikle okutur arkadaşlar. Yani telefonunuzda NFC özelliği varsa kesinlikle okutur. Bu şekilde kimlik kartınızı NFC ile okutabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.